Hediyemi takmışsınız. Çok zarifsiniz. Çok yakışmış. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yemeklerimizi söyleyelim mi?
Olur tabii ki. Kesin evde bir şeyler olmuştur yine. Ay, nerede bu? Ah, neyse kapanmadan buldum.
Kimmiş hanımefendi?
Kocam. Ahmet.
Ben geldim. Seher'e bir şeyler sipariş etmişsin. Ben de sana onları getirdim.
Hah, geldi mi?
Ha. Aa. Pınar hamile misin sen?
Bakacağım şimdi. Ama korkarım evet.
Ne güzel işte, Defne'nin bir kardeşi oluyor. Ne oluyor be?
Onur beni aldatıyor Gümüş.
Ne?
Daha bitmedi. Üstelik de Nilüfer'le.
Of! <laughs> Yavaş. O ne ya?
Geldik işte. Gel buraya oturalım, gel gel.
Oturalım. Yani Nilüfer, sen ne anlayışlı bir kadınsın. Harikasın vallahi.
Sadece anlayışlı mıyım? Başka bir özelliğim yok mu?
Olmaz olur mu? Var tabii ki. Bir kere çok çalışkansın. Sevimlisin. İyisin. Sürprizlerle dolusun.
Güzel değil miyim?
Güzelsin. Çok güzelsin.
Hamileyim Gümüş.
Gel buraya. Gel. Ya dur bir bakalım ya. Hemen bırakma kendini. Şu Nilüfer işinin bir aslını öğrenelim. Pınar. Ay canım benim.
Oğlum hala uyumayacak mısın sen? Bak, sana bunu da açıyorum. Böyle. Bir türlü uyutamadım yaramazı.
Mehmetciğim, sıkıntılı bir durum var. Pınar Onur'la Nilüfer arasında bir ilişki olduğundan şüpheleniyor ve çok emin.
Ne?
Evet.
Nilüfer, ben yapamayacağım.
Ya kızma ama Pınar, Onur haklıymış. Roman yazmışsın resmen. Bak, yani ben kendimden şüphelenirim ama asla Onur'dan şüphelenmem. Hele de Nilüfer'le.
Sen en yakın arkadaşın diye böyle yapıyorsun Mehmet. Ama hatırlatırım, ben de ablanım.
Ben de bu yüzden senelerdir ilişkinize karışmak istemiyorum.
Tamam, sakin olun, ne oluyor?
Gelebilir miyim?
Gel kaptan. Sağduyuya ihtiyacımız var.
Biraz konuşabilir miyiz Pınar?
Mehmet hadi biz çıkalım, siz konuşun.
Hayır Gümüş, çıkmayın.
Hadi bakalım.
Nasıl olsa herkes her şeyi biliyor. Değil mi?
Of, Pınar olmaz öyle şey.
Hayır, hayır. Siz çıkıyorsanız o da gider. Onunla yalnız kalmak istemiyorum.
Tamam canım.
Sevgilisiyle maceralarını dinlemek istemiyor musunuz? Ha?
Ya ne saçmalıyorsun Pınar ya? Ne sevgilisinden bahsediyorsun sen?
Tamam canım.
Ha?
Yalan mı?
Tamam Onur.
Yalan
Ya çocuklar sessiz
Sakin
tabii ki.
olun.
olun.
Nereden
Tamam, sakin
Nerede yalan?
çıkarıyorsun bütün
Onur,
olun Allah aşkına.
bunları?
Onur, Onur.
Anlatsana!
İşte bu yüzden.
Sakin ol.
Sırf kendi hezeyanların
Onur,
Tamam.
yüzünden her şeyi bitirdin.
Pınar, sakin olun.
Tamam.
Mahvettin evliliğimizi.
Anlat!
Pınar,
Onur.
Bunu mu duymak istiyorsun?
Evet!
Onur, Onur.
Evet, gittim Nilüfer'le yattım. Ha, rahatladın mı? Rahatladın mı?
Pınar. Tamam tamam Pınar.
Hamileyim ben, gerizekalı!
Pınar tamam. Tamam.
Bunu bana nasıl yaparsın?
Allah aşkına.
Salak herif!
Pınar tamam.
Salak!
A- Allah aşkına tamam.
Hamileyim ben!
Pınar. Tamam. Tamam.
Hamileyim ben!
Mehmet. Mehmet.
Demek öyle ha? Demek öyle.
Mehmet Allah aşkına dur. Mehmet ne olur yapma.
Bir de Nilüfer'le yattın ha?
Mehmet, tamam. Tamam tamam. Mehmet lütfen.